Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kristal set nasıl yapılır bahardalı onu anlatacağım. Daha önceki videomda herringbone tekniğine geçeceğimizi söylemiştim. Fakat sipariş aldım ben kristal setimden. Çok güzel bir modeldir arkadaşlar. Herkese de her zevke de uyabilir. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Bunu anlatacağım. Daha sonra size inşallah herringbone tekniğine geçeceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 6 milim kristalimiz var. Siyah renkte tercih ettim. Siz ne renk isterseniz ona göre seçebilirsiniz. Kum boncuğumuz var. Ben kare kum boncuk kullanacağım. Fakat siz dizi boncuk da kullanabilirsiniz. Yine böyle benim küçük aparatlarım var. Uçlarına onları takacağım. Zincirimiz var. Böyle 2 santim kadar kesip kolyesine ve bilekliğine takacağım. 0,20 milim misinam var. Boncuk iğnem var. Hemen geçelim arkadaşlar yapılışına. Öncelikle 8 tane kum boncuk alıyoruz ve çaprazlama yapacağız arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 8 tane kum boncuğumuzu aldım. Misinamızın sonuna getiriyoruz. Kolay bir model arkadaşlar. Hem çok şık duruyor hem de bu da kolay bir model. Şöyle çaprazlıyoruz. Hepsinin içinden geçiyoruz şöyle. Burada bir düğüm atacağız. Sağlam olsun diye. Dışarıdan da sesler geliyor. Umarım benim sesimi duyurabilirim. Şöyle düğüm attık arkadaşlar. 2 tane boncuk boş yürüyoruz buradan. Bunu daha sonra yakacağız. Şöyle iki boncuktan, düğümümüzün üstündeki boncuktan boş yürüdük. Şimdi 4 kum alıyoruz. 1, 2, 3, 4, bir kristal alıyoruz. Ve 2 kum daha alıyoruz arkadaşlar. Şöyle 4 kum, 1 kristal, 2 kum. İpimizin sonuna getiriyoruz.
Arkadaşlar şöyle tuttuğumuzda şu zaten 4 tanesi 3 4 bizimkiydi. Bizim aldığımızdı. Zeminden de 2 tane daha alıyoruz. Toplam 6 kumdan üste doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Kristal kalacak. 6 kumdan çıkıyoruz. Kristalimiz sola bakacak şekilde tutuyoruz. Tekrar 4 kum. 1 2 3 4 kum, 1 kristal, 2 kum alıyoruz. Misinamızın sonuna getiriyoruz. 4 kumdan şöyle ayıralım. 4 kumumuz vardı ya. Bundan alttaki 2 taneye ekliyoruz arkadaşlar. Bunu alttan 2 taneye ekliyoruz ve hepsinden yukarı doğru çıkıyoruz. Şöyle geçiremedim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Hepsi aynı şekilde gidecek. Yine 4 kum alıyorum. 1 2 3 4 kum, 1 kristal, 2 kum alıyorum. Misinamın sonuna getiriyorum. Misinayı ben bir kulaç kestim arkadaşlar. Dolaşıyor çünkü hani bir de yeterli gelir diye düşündüm. Yine ne yapıyoruz? Buradan 4 tanesini ayırıyoruz. Şöyle yaparsanız daha kolay olur. Ben o yüzden dikkat çekmeye çalışıyorum. 2 tane zeminden alıyoruz. Ve hepsinin içinden geçiyoruz. Modelimiz böyle arkadaşlar. Yine 4 kum. 1 2 3 4 kum, 1 kristal, 2 kum, 1 2. Misinamızın sonuna kadar geliyoruz. Şu 4 tanesini şöyle son yaptığımız her zaman sola bakacak arkadaşlar. Modeli ona göre yaparsanız düzgün olur. 4 tanesine ayırıyoruz. 2 tane zeminden alıyoruz ve hepsinin bütün kumların altı kumun içinden birden yukarı doğru çıkıyoruz.
Model bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Bilekliğimizi yükseltip geliyorum. Siz de bu şekilde kendi bileğinize gelecek şekilde ölçün. Papağanını ve halkalarını takmayı, zincirimizi eklemeyi, süslemeyi sonra öğreteceğim. Ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben tamamladım böyle. Bileklik olarak çalışıyorum. Müşterimize sordum. Bilek kalınlığı 20 santim söyledi. Bu nedenle de ölçtüm arkadaşlar. Metre ile ölçtüğümde 37 tane kristalle tam geliyor. Halka yapacağız, onu göstereyim size. Şimdi burayı 8 tane halkadan başlamıştık arkadaşlar. Burayı da 2 tane aşağıdan boncuk alacağız. 6 tane şimdi alıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimizin sonuna geliyoruz. Misinamızın şu son 2'den çıkıyoruz arkadaşlar. Şu sondaki 2'yi de katıyoruz. Toplam 6 boncuktan dönüyoruz. Hepsinin içinden geçerek dönüyoruz şöyle. Sağlam olsun diye bir tur daha atacağım. Sonra düğümleyip keseceğiz. Şöyle döndüm arkadaşlar bir tur. Şimdi şuradan geçeceğiz. Şurada küçük bir düğüm atacağız kristalin olduğu yerde. Gözükmemesi için kristalin arasında kalacak bu düğümümüz. Benim misinam az kaldığı için zorlanıyorum arkadaşlar. Bir de kameranın arkasından yapmakta siz daha güzel yapacağınızı düşünüyorum. Aralarından geçireceğiz misinayı. Her kristalin dibinde bir düğüm atacağız arkadaşlar, sağlam olması sebebiyle. Ve sonra ipimizi keserek yakabiliriz. Ben biraz yürüyüp düğüm atacağım şunlarda. Sağlamlaştırıp geliyorum. Arkadaşlar size şöyle pratik bir şey de göstermek istiyorum. İğnemiz bizim uzun bir iğne. Misinamız kalmadığı zaman, az kaldığı zamanlarda boncukların arasından düğüm yapmakta zorlanıyoruz. Şimdi elimizde bir herhangi bir numara, hangisini kullanıyorsanız bir tığınız olursa, şöyle normal dantel yaptığımız tığlar, buradan bir zincir çekerek de buralara küçük birer, şöyle küçük birer düğüm atmış olursunuz arkadaşlar. Hani pratik yollarını size anlatmaya çalışıyorum.
Ve iğnenizi zorlandığınız dönemlerde ipinizi biraz daha yürütmek isterseniz iğnenizi önce boncuklarınızdan içinden geçirip sonrasında misinanızı iğneye takarak ilerleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben misinamı bu şekilde kristallerin arasında düğüm atarak buraya kadar yürüttüm. Artık kesip yakabiliriz. Şöyle. Çok çakmağınızın kısık ayarında şöyle küçük bir şurada yakalım. Dokundurup çekin şöyle, hani ipiniz gözükmeyecek şekilde. Burası için de aynı şeyi yapalım. Birazcık keselim. Şimdi zincirimizi kesip aparatlarını takacağız. Önce zincirimizden müşterimiz çok uzun zincirleri sevmiyormuş. Bu nedenle şöyle küçük bir zincir keselim. Şöyle bir santim kadar. Şöyle bizim için kafidir. Şöyle. Şöyle ufak bir zincir kestim, ayarladım. Şimdi arkadaşlar takıda en çok kullandığımız penseler bu ikisi arkadaşlar. Bundan halkaları yapıyoruz. Bundan kesmeleri yapıyoruz. Yani siz nasıl rahat ederseniz şöyle de elinizle de açabilirsiniz. Penseyle de açabilirsiniz ama. Şöyle alıyoruz. Şu halkamızı takalım buna. Halkamızı geçirdik. Bilekliğimizden geçirdik. Kameranın arkasından zor oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi yapmak. Şöyle getiriyoruz arkadaşlar ucuca. Ucuca getiriyoruz. Halkamızı ve zincirimizi taktık. Şimdi bu ucuna şu bir yaprak aparatımızı takalım şöyle.
Şöyle ayırıyoruz halkamızı. Yaprağımızı takıyoruz, süsleme aparatımızı. Şu yukarıdan geçiriyoruz halkamıza. Bu da tamam. Şimdi size küçük bir süs yapmayı göstereceğim. Bu boncuklardan, bu 6 milim boncuk arkadaşlar, bu 3 milim kendi renginde, siyah renginde boncuğumuz var. Ben şöyle küçük bir sallantı da olsun istiyorum. Şöyle elimizle tutuyoruz arkadaşlar. 1 santim kadar bir boy kalsın aşağıda. Şöyle keselim. Şu kesen kısmı iç tarafa gelirse sıçrama gibi bir durum olmaz arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle tuttuk. Buradan şöyle sağ sol yapıp kestik. Şimdi şöyle tutuyoruz arkadaşlar elimizi. Hop şöyle bir tur çeviriyoruz. Biraz daha çevirelim. Sonra aynı çevirdiğimiz yerden şöyle beline dokunduruyoruz. Bunu da halkamızın ucuna şöyle takalım. Kıvıralım. İşte bu kadar arkadaşlar. Bilekliğimizin bu tarafını bitirdik. Şimdi burasını da papağanımızı takacağız. Papağanımızı da halkaya takıp bu şekilde kapattık arkadaşlar. Sıkıştırdık ve hazır bilekliğimiz. Bir de arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Ben kolyesini de çalışmaya başladım. 4 tane boncuk alıp da papağan takıp tekrar 4 boncuk alarak dönerseniz, halkayı oluşturursanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle daha sağlam olduğunu düşünüyorum ben. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi. Çünkü bu halkalardan düşme ihtimali olabiliyor arkadaşlar. Halkalar açılıyor. İyice sıkıştırmazsanız düşebiliyor. O nedenle bu şekilde de çalışabilirsiniz. Ben ikisini de size göstermek istedim. Bu bilekte böyle şık duruyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kolyesini de siz bilekliğimizi çalıştığımız şeklinde çalışabilirsiniz zevkinize göre. Fakat ben Instagram sayfamda daha önceki müşterimin isteği üzerine küçük bir sallantı bırakmıştım. Bu müşterim de aynı şekilde istediği için o şekilde nasıl yaptığımı göstereceğim size. Ve aynı şekilde de küpelerini de yapabilirsiniz.
Modelimizin devamında yaptığımız gibi 4 tane boncuk alıyoruz kum. 2, 3, 4, bir tane kristalimizden alıyoruz ve bir tane, iki tane almıyoruz. Bir tane boncuğumuz, kum boncuğumuzdan alıyoruz ve şuradan dibinden yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne kadar sallantı bırakmak istiyorsanız ucundaki size kalmış, zevkinize kalmış. Ben 4 tane ya da 3 tane bırakacağım. Şimdi onu ayarlayacağım. Bu şekilde kumların içinden geçerek diğer parçasını da bu şekilde ördüm. Bununla birleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben kolyemi tamamladım. Size de şöyle göstereyim. İsterseniz yuvarlak yapabilirdiniz. Şu sallantıyı vermeyebilirdiniz. Kolyemiz çok şık oldu bence. İnşallah siz de severek çalışırsınız. Şu kısmını size anlatayım. Arkadaşlar biz şu parçasını örmüştük daha önce. Bunu da nasıl dönüleceğini size göstermiştim. Şu kısımda ben isteğinize bağlı, zevkinize bağlı. Şu kısım birleştirme yerimiz şurası. Şurası birleştirme yerimiz. Bunu aldıktan sonra şurada halka yaparak iki tane boncuk aldım. Kum boncuk. Boncukların içerisinden geçerek burayı sabitleştirdim arkadaşlar. Burayı sabitleştirip bu boncukların arasında, kristallerimizin arasında küçük düğümler attım, tamamladım. Buradan gelen boncuğumuzun da misinamızı da bu tarafta kristallerimizin arasında yedirerek sağlamlaştırmaya çalıştım. Bu şekilde oldu. Şimdi küpesini yapacağız birlikte. Küpemiz de arkadaşlar bu şekilde olacak. Fakat şurada sadece değişikliğimiz var. Halka yerine yaparken 8 kum alıyorduk ya burada. Burada 6 kumla başlayacağız. Bu kadar. 4 boncuklu yaptım. Siz istediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Ben kolyemizin takımı şeklinde olsun istediğim için böyle yaptım. 4 tane yapıp da dönebilirsiniz. Bunun için 6 kumla başlıyorum arkadaşlar. Aynı stil. Bunun yüzüğünü de bu şekilde başlayacağız arkadaşlar. Şu kısımdan itibaren anlatacağım size. Video çok uzun olduğu için sizleri de sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar 6 tane kum boncuklu halkamızı yaptıktan sonra modelimizi aynen uyguladık. Şimdi küpemizin küçük çıkıntısını yapacağız, sallantısını, burasını. Bunun için son sıramız 3 tane, 4 tane kum almıyoruz. 3 tane kum alıyoruz. 2, 3, 1 kristal ve 1 kum. 1 kum aldık.
Kristalimizin içine batacağız arkadaşlar. Şu bir kumun arkasında kristalimizin içinden yürüyüp sıkıştıracağız. Tur atacağız arkadaşlar içinde. Ne kadar sağlam yaparsak o kadar bizim için iyi. Kristallerin arasında yürüyüp ipliğimizi kopartacağız. Bu şekilde. Arkadaşlar böyle küpelerimizi de tamamladık. Halkalarımızla geçirdik bu şekilde. Şimdi yüzüğümüzü yapacağız. Yüzüğümüzü de aynı şekilde başlıyoruz. 3 kristal olduktan sonra burasını bilekliğimizi yaparken yaptığımız gibi halkayla kapatıyoruz. Sonrasını göstereceğim. Şimdi yüzüğünü çalışıyoruz arkadaşlar. Yüzüğünü de böyle 6 tane kum boncuktan halka yapıp modelimizi aynen yaptık. Şimdi burada yine 6 tane kum boncuğumuzla kapatacağız. 1, 2, 3, 4 tane kum boncuk alıyoruz. 2 tane de buradan alınca 6 olacak. İpimizin sonuna getirdik misinamızın. 2 tane boncuğun alttan alıyoruz ve 4 tanesinin içinden geçiyoruz. Şimdi şöyle sıkıştıralım. Şunun içinden tekrar yürüyeceğiz arkadaşlar. Şu iki tanesinin gerisinden tekrar çıkıyoruz. Şu ikisinin. Sonra burayı sıkıştıracağız. Şimdi yüzüğümüzün arka kısmına geçtik. Onun için de herringbone denilen çalışmayı yapacağız arkadaşlar. Bunun için şu iki tanesinden çıkıyoruz. Bu kristal setimiz sipariş olduğu için öne aldım. Bu herringbone'u anlatacaktım size. Olduğu için öne aldım. Bu herringbone'u anlatacaktım size. Diğer videolarımda nasıl olduğunu anlatacağım inşallah. Şimdi iki tane boncuk alıyorum. Şu ikisinden çıktıktan sonra bir aşağı iniyoruz. Bir boncuk. Bu şekilde.
Bu yüzüğü bir yerden bakarak çalışmadım arkadaşlar. Kendi tasarımım. Siz isterseniz değişik şekillerde de tasarlayabilirsiniz. İki boncuk, pardon. Buradan bir son indiğimiz boncuk, taktığımız boncuktan yukarı çıkıyoruz. İki boncuk daha alıyoruz. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar yüzüğümüzün arka kısmı parmak ölçünüze göre. Dönüyoruz. Üstten çıkıyoruz. Son taktığımız boncuktan sıkıştırıyoruz. İki boncuk daha alıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Bu şekilde devam edecek. Parmağınızın ölçüsüne göre arkadaşlar yapın. Birleştirmeyi de göstereyim. Yukarı çıktık. İki boncuk aldık. 1, 2. Ben müşterimin parmağı 7 santim istedi. 7 santim olana kadar çalışacağım. Geliyorum arkadaşlar bitirdikten sonra. Santim geldi. Metrem biraz <laughs> eski ama işimi görüyor. Şu kısımdan tutuyorum. Şöyle 7 santim geliyor. Ben bir boncuk fazladan yaptım. Çünkü sıkıştıracağım. Şu baş kısmına kadar tam 7 santim geliyor. Bakın bir boncuk fazladan yaptım. Bunu şimdi sıkıştıracağımız için o boncuk işimizi kolaylaştıracak. Geliyoruz arkadaşlar. Tam yuvarlak çiziyoruz. Bu arka tarafı içinden geçtikçe düzelecek arkadaşlar. Hani düzgün durmuyor diye düşünmeyin. Şimdi şu birinci boncuk değil de ikinci boncuktan yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Şu boncuktan. Şöyle. Buradan tekrar geliyoruz. İpinizi biraz uzun bırakırsanız eğer bu boncukların hepsinin içinden boncuklarımız kırılmayacak şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Yüzüğümüzü de tamamladık. Yüzüğümüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi keselim artık. İçinde yedirdim, düğüm attım. Şunu da şuradan keselim. Küçük yakacağız.
Yüzüğümüzde setimizi tamamladık. Yüzüğümüz bu şekilde, kolyemiz, bilekliğimiz ve küpelerimiz. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Biraz rahatsız. Bu sebeple hatalarım olmuştur, affedin. Yine yorum kısmına yazarsanız anlamadığınız noktaları yardımcı olmaya çalışırım. Severek bitirebileceğiniz, yapabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. Hepiniz sağlıkla, mutlulukla kalın.